Merhabalar. Bugün sizlerle beraber Altınkum Mahallesi'nde Yeşilkent mevkisindeyiz. Müstakil tek, bağımsız, 4+1 ayrı mutfaklı, geniş iki tane büyük balkon, 3 tane büyük balkona sahip, özel havuzlu, kendine ait garajı olan, barbeküsü olan, göze hitap eden son derece kullanışlı villalar tanıtımı yapacağım sizlere. Son kalan villamız 1 milyon 700 bin lira fiyatı. 1 milyon 700 bin TL fiyatı. Şu anda villamızın ana giriş bölümündeyiz. Hemen sol tarafta büyük bir havuz bölümümüz. Hemen sağ tarafta bahçe bölümümüz. Hemen yan tarafında garaj bölümümüz. Bahçe bakımı olmadığı için şu anda otlar falan büyümüş. Hemen karşımızda barbekü bölümümüz. Tabii ki bahçesi tamamen toparlanıp düzeltilip böyle alıcı olan ailelere teslim edilecek. Hem arka tarafta, yan tarafta ve ön tarafta bahçe bölümümüz var. Son derece kullanışlı, büyük, oturuma hazır, iskanı olan villalardan bir tanesi burası. Villamızın ana girişine gelmeden önce iki basamaklı bir merdiven bölümümüz var. Beyaz tonlarda bir çelik kapımız var. Güzel bir antre bölümümüz var. Hemen sağ tarafımızda salon bölümümüz. Hemen karşımızda WC lavabo bölümümüz. Hemen sol tarafımızda da ayrı mutfak bölümümüz var. Yani çok büyük bir hol bölümü değil ama yani ideal bir alana sahip burası. Aydınlatmalarımız takılacak, spotlarımız. Hemen salon bölümüne başlayalım. 60'a 120'lik fayanslar kullanılmış zemin bölümünde. Her cephede pencerelerimiz var. Sürmeli pencerelerimiz. Güzel bir aydınlatma sistemimiz var. Salon, kare salon. Gerçekten geniş ve de kullanışlı bir salon bölümümüz var.
Güzel bir TV ünite bölümümüz oluşturmuş orada. Arkada küçük traverten taşlarla beraber. Son derece güzel bir tavan aydınlatma sistemimiz var. Güzel bir avizemiz var burada. Hemen şu anda WC bölümüne geçiyorum. Lavabo WC bölümüne. Küçük bir lavabomuz var. Aynalımızla beraber. WC ünitemiz. Kullanmadığımız eşyaları koyabileceğiniz tarzında merdiven altı değerlendirilmiş burada. Bir depo tarzında bir bölüm var burada. Küçük bölüm. Havalandırmamız var. Ve mutfak ünite bölümümüz. Mutfak alanımız beyaz ve siyah tonlarda bir mutfak bölümümüz var burada. Ayrı mutfak olması ev hanımları için son derece iyi bir hareket olmuş burası için. Yani zaman geçirebileceğiniz güzel bir alana sahip burası. Geniş bir balkon bölümümüz var burada. Yani sakinliğin olduğu bölge, yazında, kışında kafa dinleyebileceğiniz, zaman geçirebileceğiniz güzel mevkilerden bir tanesi. Salon bölümünün ön tarafında da geniş bir balkon bölümümüz var. Yani 4 kişinin rahatlıkla 6 kişinin oturabileceği, salıncağınızı asabileceğiniz güzel bir bölüm var burada. Her şey güzel, son derece bakımlı bir villa. Hemen merdivenin sağ tarafında spotlarımız var. Spot aydınlatmalarımız. Güzel bir havalandırmamız var burada. Pencere havalandırmamız. Birinci katta toplamda 3 yatak odası, bir ortak banyo ve WC alanı mevcut. Şu anda koridor bölümündeyiz. 2 tane de balkonumuz var burada. Burası koridor bölümü. Şu anda ilk yatak odasıyla başlıyorum tanıtıma. Yerler laminat parkeli. Odalarımız kare tarzında. Kullanışlı odalar. Güzel bir avizemiz var. Ve bu yatak odasının kendine ait olarak balkon bölümümüz var. Son derece büyük bir balkon bölümü.
Hemen sağ tarafımızda ortak banyo WC bölümümüz var. Kare tarzında bir ortak banyo WC bölümü ve çok büyük bir de kullanışlı bir banyo alana sahip burası. Küçük bir dolabımız var. Burada güzel bir duşakabinimiz var. Burada WC ünitemiz. Çamaşır makinesi için ve termosifon kullanan için yerimiz hazır. Filtre lavabomuz. Ayna dolabıyla beraber. Evet, burası bittikten sonra şu anda ikinci yatak odasına geçiyorum. Burası dikdörtgen tarzında bir yatak odası bölümü. Yine aynı şekilde odalarda yer zeminleri laminat parke olarak değerlendirilmiş. Ve şu anda üçüncü yatak odasındayız. Burası da kullanışı büyük bir yatak odası. Duvarda sabitlenmiş avizelerimiz var. Aydınlatmamız güzel. Yani oda alan olarak büyük bir de kullanışlı. İsteyenler burada ortalama 100 santime yakın, 110 santime yakın bir bölümümüz var. Kapalı sabit dolap yaptırıp burayı tamamen değerlendirebilirler rahat bir şekilde. Yani dolap yapabilecek bir alanımız mevcut burada. Ve ön iki odanın ortak kullandığı balkon bölümümüz. Balkonlarımız geniş kullanışlı, sokak cepheli. Hem havuz cepheli hem sokak cepheli. Yani oldukça geniş alanlara sahip. Yan taraftaki oturan mal sahipleri mesela balkon kısmında salıncak kullanılmış. Aşağıda 4 kişilik bir masa bölümü oluşturulmuş.
Ve bu kısım bittikten sonra son olarak ikinci kata çıkıyoruz sizlerle beraber. Yine aynı şekilde spot aydınlatmalar var. Merdivenlerin hemen sağ tarafında. Güzel bir hol tarzında antre bölümümüz var burada. İsteyenler tabii ki burada çamaşır makinesi için yer hazırlattırabilir rahat bir şekilde. Hemen Hilton lavabomuz, aynalı dolabımız, duşakabin bölümümüz, WC ünitemiz, havalandırma bölümümüz, bir dolap bölümümüz var burada, küçük kullanmadığınız eşyaları koyabileceğiniz tarzda. Bir bu kattaki son yatak odası bölümü. Bu yatak odası diğerlerine bakıldığında büyük ve de kullanışlı. Son derece temiz bir yer. Güzel bir mevki. Bizim beğendiğimiz mevkilerden bir tanesi. Dört dörtlük bir yer, dört dörtlük bir konum. Ve son olarak villamızın teras bölümündeyiz. Kare tarzında bir teras bölümümüz var. Büyük ve de kullanışlı bir teras alanına sahip. Plaja yürüme mesafesinde deniz manzarası olan bir bölüm. Rahatlıkla denizi görebiliyorsunuz. Sakinliği olan bir bölge. Kafa dinleyebileceğiniz, huzur bulabileceğiniz, yaz döneminde, kış döneminde rahatlıkla kafanızın rahat edebileceği güzel bir villa, temiz bir villa. Bahçesinde zaman geçirebileceğiniz, barbeküsünde zaman geçirebileceğiniz, havuzunda zaman geçirebileceğiniz güzel bir villa. Oturuma hazır, satışı hazır. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum sizlere. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.